Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yunanistan'da Batı Trakya'da gezimiz devam ediyor ve bugün bir tarihe rast geldik. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz üç yılında burada savaş, İkinci Dünya Savaşı'nda savaşan Osmanlı askerleri buraya sığınıyorlardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki bir kuyu var. Bu kuyu, kuyuda burada Osmanlı Türkleri ve askerlerimiz burada savaşıyordu. Buradan ateş ediyordu, buradan yukarıdan ve buradan aşağıda da gördüğünüz gibi böyle küçük küçük kuyular var ve şurada sağ tarafta da kuyular var. Buradan ateş ediyorlardı ve düşmana karşı düşmana karşı savaşıyorlardı sevgili dostlar. Ve şimdi bu tarafa geçelim. En önemli kısma arkadaşlar. En önemli kısım. Dediğimiz gibi Yunanistan Batı Trakya İskeçe bölgesindeyiz sevgili dostlar. Şu anda şu köprüyü göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi sevgili dostlar, Osmanlı tarafından kendi inşa ettiği bir köprüyü Osmanlı kendisi bombalıyor ki bu köprüden e, Alman ve Yunan tankları geçmesin diye ve Batı Trakya İskeçe işgal altındaydı bin dokuz yüz üç yılında sevgili izleyiciler. Şimdi gördüğünüz gibi biraz yaklaşalım. Burada ileride ben fotoğrafları da paylaşacağım sevgili dostlar. Şurada ileride köprünün tam arasında Türk bayrağı var. Ay ve yıldız var. Ve şurada, buraya da dönelim. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi askerlerimiz, Osmanlı askerleri buraya giriyordu. Gel kameraman arkadaşım. Az bir şey buraya gireceğiz. Şurayı da göstermek istiyorum ve çok ağır taşlarla inşa edilmiş. Gördüğünüz gibi bu sığınağı sevgili dostlar, Osmanlı askerleri burada savaşıyordu ve bin dokuz yüz üç yılında burada kalan Müslüman Türkler, burada İskeçe'de kalan asıl Osmanlı Türküdür. Çünkü e, her yerde söylüyorlar ki Türkiye'de bu fazla konuşuluyor. Diyorlar ki e, burada Batı Trakya, Yunanistan'da kalan Türkler sadece Müslümandır. Ama Türk değillerdir. Yunan'dır onlar diyorlar. Ama asıl gördüğünüz gibi Osmanlı torunlarıdır e, Batı Trakya'da yaşayan Türkler sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar ve gezimize devam ediyoruz.